Hangileri yazıldığında mevsim adları anlaşılır olur?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pe- e, FIFA oynayacağız.
A. İlk ve son. B. Alt ve üst. C.
Bakalım kazan e, bu maç bazı maçları kazanabilecek miyiz?
Eski ve yeni. D. Acı ve tatlı. A. İlk ve son, son karar.
Hadi başlayalım o zaman.
E A Sports. It's in the game.
Kardeşim yanımda. Bu kardeşimi bir gün şöyle şaplakla öldüreceğim.
Ve beş bin lira değerindeki ilk baraj sorusu geliyor.
Ali'ye sesleniyorum buradan. Ali.
Ben de abime bir tane şapka tutacağım.
İnternette hangisini ararsınız?
Görecek o gününü.
Nerede?
Sessiz bir odaya geçtim arkadaşlar. İnternet geldi. Ya öyle git. Öykü git. Anne! Öykü beni rahatsız ediyor. Öykü beni rahatsız ediyor anne.
Olmadı.
Anne Öykü beni rahatsız ediyor. Sezon sonu herhalde. Eder Militao. Oh, bir şey geliyor. Oh, bir şey geliyor. İtalya. Sağ bek. Chiesa. seksen dörtlük karton bu. Ya bunun neresi çok iyi? Burayı almaya gerek yok. Neyse hadi alalım hadi. Biraz gelim düştü olabilir doksan üçte. Çünkü e, bir kere doksan altıydı. Ne oldu söyleyeyim mi? Ya yanlışlıkla sildim, sonra da bu oldu. Tek tek edelim. Şöyle. Acaba sansür koyabiliyor muyuz onu hiç bilmiyorum.
Ne oluyor?
Hiç. Hadi başlıyoruz maçımız. Real Madrid'e karşı kim? Bu benim şeyim. E bu bildiğimiz şey.
Hadi yani. Bütün şey var yani bunda. Biraz oynayabilir çünkü kötü. O Kompany, hayır, gol geldi galiba. Attı gol. Oo, Ronaldo. Aa, kaçırdı Ronaldo. Casillas var kalede. Biraz şey görmüş olabilirim şöyle. Balotelli geçemedi. Verdi orada pası, Balotelli vur. Balotelli, kaleci Bento. Bento Bento. Şöyle. Orta kafa Kompany. Vur Gabriel. Bellingham. Balotelli vur. Ya uzaklar. Bugün Sarıyer Spor Kulübü'nün on dokuz maçı vardı. Ben de oradayım. sekiz bir yenildik Başakşehir'e ya. Başakşehir demesindik galiba, tam hatırlamıyorum. beş bir yenildik ya. Ha, beş bir demiş, sekiz bir. Pas. Şöyle Dembele uzaklardan bir. Aa, kaçtı. Bu nasıl kaçtı? Arkadaşlar bir maç yapacağım. Biraz kesmek zorundayım. Arkadaşlar gol geliyor. Gol, gol, Wirtz. Wirtz gol. Wirtz. Wirtz. Çok güzel bir gol. Yerden vurdu topun gidişi. Çok güzeldi. Dembele. Dembele. Gol. Gol. Az önceki Dembele'nin gol değilmiş ya. Ben gol zannettim. Çek Balotelli çekti, vurdu. Balotelli Bento. Kaleci Bento. Alexandro Arnold açtı orta, kafa, kaleci Bento. Ve dev ilk yarının sonucu. İkinci yarı başlıyor. Ajami. Oo, geçiyorum, alamıyorum topu. Nesta Veneman. Oo, Kompany kaydı.
Şimdi Kvaratskhelia. Kvaratskhelia kaçırdı. Görmedim. Nesta yine Kvaratskhelia. Gelmedi. Lajami, Bellingham, Kompany. Balotelli kaçtı aradan. Balotelli. Biraz internetim gidiyor. Kvaratskhelia, Kvaratskhelia, Nesta. Cristiano Ronaldo geliyor. Nesta aldı topu. Weird, Balotelli uzaklardan çok kötü bir şut. Rodriguez, yani Rodrigo. Ay Rodri. Rodriguez, Rodrigo. Yok, Rodrigo değil. Rodri değil. Rodrigo. doksan artı bir Brozovic. Maç bir sıfır bitsin ve maç bitiyor. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir maç atabildik. Ee, çok durdu ama çok üzgünüm. Durdu biraz. Hadi e, abone ve like atmayı unutmayın.